NOW TV ekranlarında 2 sezondur seyirciyle buluşan Hudutsuz Sevda dizisiyle ilgili flash bir gelişme yaşandı.
Ama sen yaşayacaksın.
Dizi geçtiğimiz sezon finalinde çok çarpıcı bir olayla gündeme gelmişti. Hikayenin merkezinde yer alan Zeynep karakteri final bölümünde hayatını kaybetmiş ve bu gelişmeyle birlikte başarılı oyuncu Miray Daner diziden ayrılmıştı. İzleyiciler için şok etkisi yaratan bu ayrılığın ardından dizinin geleceği merak konusu olmuştu. Yapım ekibinden gelen bilgiler ise projede köklü değişikliklerin olacağını ortaya koymuştu. Hudutsuz Sevda'nın yeni sezonda Halo ismiyle ekrana dönmesi planlanıyordu. Ancak bu dönüş büyük ölçüde değişen bir kadroyla gerçekleşecekti. Önceki sezonlardan sadece 5 oyuncunun yola devam edeceği konuşulurken geri kalan tüm kadronun değiştirileceği ve dizinin yepyeni bir hikayeyle izleyici karşısına çıkacağı gündemdeydi. Bu durum bu dizinin hayranlarını hem de sektör takipçilerini heyecanlandırmıştı. Ancak beklenen olmadı. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın aktardığı bilgilere göre yapım şirketi projeyle ilgili son kararını verdi ve Hudutsuz Sevda için yolun sonuna gelindi. Daha önce ilk bölüm senaryosu yazılmış, yeni karakterler için oyuncu görüşmeleri başlamak üzereyken alınan bu karar dizi sektöründe büyük şaşkınlık yarattı. Dizinin adı Halo olarak değiştirilmesi ve bambaşka bir atmosferde yoluna devam etmesi düşünülürken tüm planlar rafa kaldırıldı. Hudutsuz Sevda yayın hayatı boyunca izleyiciden büyük ilgi görmüş, özellikle Miray Daner'in performansı sık sık övgü almıştı. Onun ayrılığıyla birlikte dizinin dengesi değişmiş, yapımcılar yeni bir yön arayışına girmişti. Ancak yapımcı Medyapım Hudutsuz Sevda'yı ekranlara taşımak yerine bambaşka bir projeyi gündemine aldı. Bu yeni proje Yeraltı adını taşıyor. Medyapım'ın uzun süredir üzerinde çalıştığı Yeraltı dramatik yapısıyla dikkat çekecek bir yapım olarak lanse ediliyor. Kulislerde konuşulan bilgilere göre dizinin başrolünde genç kuşağın sevilen oyuncularından Deniz Can Aktaş yer alacak. Aktaş'ın son dönemdeki yükselişi ve farklı projelerde sergilediği performanslar izleyicilerde yeni projeye karşı merak uyandırmış durumda. Hudutsuz Sevda'nın kaldırılması diziyi severek takip eden izleyicilerde hayal kırıklığı yarattı. Sosyal medyada dizinin final yapmadan kaldırılmasına yönelik çok sayıda yorum yapıldı. Pek çok izleyici Miray Daner'in ayrılığının dizinin sonunu hazırladığını dile getiriyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.